Hadi hayırlı işler. Evet beyler, Almanya görevini başlatıyorum. Gel oraya. İkinizin de en az benim kadar Almanca bilmesi gerekiyor. Genel bu bütün Türk kardeşlerimize ulaşalım. Gerekiyorsa kılık değiştirin. Bravo Cener, müthiş. Fikreti? Aferin. Çok güzel, yürü. Canercim. hadi hadi. Danslı, <laughs> danslı. <laughs> Yürüyün! Beyler, gel! Ben abi! Mahkum Tüval! Benim abi! Arkadaşlar, herkese haber verin, yarın kesin dönüş var! Ne? Dönüş var. Hadi ya! Hış... Hış... Almanlar duymasın! Hış... Çaktırma! Buyurun, kay kay. Kay kay, kay, kay! kay, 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 kay! Oh yeah! Kay, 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 <Tıklarımız> kay. Gel bak şimdi pazarda nasıl Türk yastığı bulacağım, gel! Hallo, äh, e, können wir probieren Tadim? Nein. Tadım, darf ich? Nein. Tattırmadı, Türk değil, gel. Bye bye. Bütçen, hallo. Super domaten wie Einstein. Einstein? Einstein, taş gibi domates diyor abi. Bicin. Taş gibi domates mi? Türk müsünüz? Evet. Kesin dönüş var, hepinizi bekliyorum. Rüke. Rüke ya. Rüke değil, erük, erük. Tam mevsimi. Çaktırmayın yalnız. Murat kardeş merhaba. Aa Taşkın abi, ne yapıyorsun orada? Murat kesin dönüş var, seni almaya geldim. Gerçekten mi abi? Vur şöyle güzel bir frikik be. Taşkın! Taşkın! Haydi, Haydi. <laughs> <Ben şart. gülüyor> Yürgen'cim sen böyle şeylerle dikkatini dağıtma be oğlum. Ne? Bana bak sen içtin mi ha? Üfle bakayım mı? Üfle bla zaman. Bla zaman. balon. Sen uçuyorsun oğlum. Seni kranka çıkardım. Doğru eve. Yürgen eve. Caner. Çok güzel. Karış araya karış hızlı. Bağladım burayı. Eşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşşş <laughs> <laughs> Ya caner millet yastıkla yorganla gelmiş. Kimin bu masası? Taşkın Bey ne zaman dönürüz Türkiye'ye? Türkiye'ye mi? Kesin dönüş demiştin. Ya ablacığım kesin dönüş dediğim Arkadaşlar biz Türkiye'ye kesin dönüş yapmıyoruz. Türk Telekom mobil'e kesin dönüş yapıyoruz. Biz Türkiye'ye gitmiyoruz. Türkiye bize geliyor ya. Asla. Şimdi Türk Telekom Mobil'e kesin dönüş zamanı. Türk Telekom Mobil'e hem Türkiye ve Almanya'daki sabit hatlarla hem de tüm o ve AVEA aboneleriyle ister ayda 20 Euro'ya sınırsız, ister dakikası 5 sente konuşun. Ya Nuri bir de, hip hopçu çocuklar vardı. Nerede onlar? Şurada bir dans etsinler. Hip hopçular nerede? Biz erken mi geldik ya? Daha kimse gelmemiş.